Kötü over rezervi yumurtalıklardaki yumurtalık sayısının az olduğu anlamına gelir. Kötü over rezervini adetlerin kısalması, adetlerin uzalması belirtileriyle anlayabiliriz. Günümüzde yirmili yaşlarda da kötü over rezervli hanımlara rastlanmaktadır. Kötü over rezervi olan hanımlarda öncelikle birkaç hormon tetkiki ile bunun derecesini tespit edebiliriz. Özellikle antimüllerian hormon dediğimiz A M H hormonunun seviyesi bizim alacağımız yanıtı da tüp bebek tedavisine verilecek cevabı da göstermektedir. Kötü over rezervini tespit ettikten sonra çiftlerimizin zaman kaybına uğratmadan bir an önce tüp bebek tedavisi programına almamız gerekir. Yumurtalık rezervi düşük olan hanımlarda pooling dediğimiz havuz yöntemi ile birkaç kez tüp bebek tedavisi prosedürünün uygulanması, yumurtaların toplandıktan sonra aynı seansta döllenerek embriyoların elde edilmesi, döllenen embriyoların dondurulması, bu işlemin birkaç kez tekrar ile elimizde dört, beş veya altı gibi embriyo biriktirdikten sonra birkaç ay dinlendirip hastamızı embriyo transferi yapılarak uyguladığımız yönteme havuz yöntemi, pooling yöntemi demekteyiz ve bunu yumurtalık rezervi kötü olan genç veya ileri yaş hastalarımızda kullanmaktayız.